Evet, Hacı ablama şeye gidiyoruz. Zorlu yollara girdik Hacı ablam için. Tavuk almaya gidiyoruz. Hindi almaya gidiyoruz. Horoz almaya gidiyoruz. Kaz almaya gidiyoruz. Hacı ablam kümes hayvanlarını seviyor. Ne bulursa iyi veriyor. Hacı ablam seviyor. Ondan sonra Hacı ablam, evet, hacı falan ama öyle hindi sever yani. Öyle yani hindi mevsimi sevgili izleyiciler. Hacı ablam öyle yılbaşı partisi falan yapmaz. Şeye bir diniye bütün bir hacı ablamız. Ondan sonra hacı ablamız hindi bu mevsimde besili ve meydana çıktığı için maalesef mecburen bu da o mevsimde alıyor ama bu da yılbaştan önce keser, yılbaştan sonra keser, öyle etini tatmış olur. Hakikaten yılbaştan önce ve sonra hindi aldın mı kötü oluyor etleri, besili değil böyle zayıf, cılız falan öyle işte. Ondan sonra Hacı ablam için ŞEFOLOQ Usta zorlu yollara düşmüş. Gizli buzlama var. Dağ başını duman almış. Dağ başına karlar yağmış. Aman Şefol Ustam dikkat. Dikkat, arabayı kaydırmayasın. Zorlu yollarda Şefol Ustam. Aman dikkat Şefol Ustam. Hah. Öyle yani. Kolay değil yani. Dikkat etmek lazım sevgili arkadaşlar. Zorlu yollara girdik. Hacı ablamız canı çekmiş. Hindi, kaz, ördek, horoz ne varsa dedi bana bul getir. Git ara bul getir dedi. Ben de yollara düştüm hacı ablam için. Ondan sonra hacı ablamı ne yapalım? Kıramam ki hacı ablam ya. Ondan sonra gideceğiz ona bakalım. Horoz, hindi, horoz, hindi, tavuk, kaz ne varsa bir tane bulup getireceğiz hacı ablamıza işte. Bakalım. Dayıya gidelim bir sıkı pazarlık yapalım. Bir güzel sıkı pazarlığımızı yapalım. Ondan sonra alıp getirelim. Hacı ablam sıkı pazarlıktır. Can ablam öyle pahalı pahalı olmaz diyor. Ucuz getireceğim. Evet, ormanlık kurt alanına girdik. Buralarda kurt, kızıl geyik ne varsa var, yaban hayvanlar dolu burada. O da buranın zenginliği, güzelliği. Çok güzel buralar. Of of, hem yaz hem kış. Buralar baya güzel yerler. Mis gibi yerler, evet. Evet, güzel yerler.
Evet. Görüş mesafesi bayağı bir azaldı, düştü. Evet. Sisli yollara girdik. Aman dikkat edelim. Rabbim tüm sürücülerin yar yardımcısı olsun. Bizim de inşallah. Hacı ablam bize bol dua etmiş. Bizi kaz, ördek, horoz, hindiye gönderdiğine göre bize duamızı yapmıştır. İnşallah kazasız belasız gider geliriz. Ne olacak sanki? O görüş mesafesi bayağı düşüyor. Evet saygıdeğer izleyiciler. Burada durdurmak zorundayım videomuzu. İnşallah koyun girişinde Allah'ın izniyle tekrar hindilerle, horozlarla, tavuklarla buluştuğumuz gibi kazlarla tekrar, sis bitti. Tekrar birlikte olmak dileğiyle diyeceğim. Evet, çekimimize devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Çünkü hava düzeldi. Tepeyi geçtik, hemen sis düştü. Evet. Burada biraz hafif bir hızımızı azaltalım. Burada çok buzlama olur. Ve olmuş zaten de. Evet, kaydırmayalım aracımızı. Evet. Evet, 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 evet. Bakın, bakın şu tam tepede, işte tepenin üstüne ev yapmışlar. Çok güzel bir yer, çok güzel. İnan ki taşlıktır yani, sağlam, zemin sağlam. Eski insanlar biliyor. Eski insanlar sağlam yerlere ev yapmışlar. Evet, burası çok buzlu. Aman burası çok buzlu, dikkat edelim. Evet. Evet, evet, evet. Şöyle göstereyim. Şöyle. Evleri tam tepe kayanın üstünde yapmışlar. Şöyle daha göstereyim böyle. Böyle. Evet. Ne yapalım sevgili izleyiciler? Telefonla çekiyoruz. Kameramız yok. Olur inşallah. O da bir gün olur. O da olur. Daha güzel videolar çekiyoruz. Telefon çekiyoruz. Evet. Evet, yollar zorlaştı biraz. Buz var, kayganlık var. Tekrar birlikte olmak dileğiyle. Evet. Aleyküm akrabam, nasılsın, iyi misin?
Hoş geldin, sefalar
ŞEFOLOQ Usta'nın kanalına hoş geldin akrabam.
Nasılsın abi?
Seni özledik.
Özledin abi elbette.
Oo bak.
Çok ara açmayacaksın.
Evet, evet akraba.
Şey çadırda. Gel abi.
Akraba ŞEFOLOQ Usta'nın çiftliğine geldik. Şurada keçiler var. Oh, gazlar var, ördekler var. Güzel güzel. Akrabam, paylaşacağız seni. YouTube kanalından meşhur edeceğiz seni.
Bak bak bak, güzel şeyler de var. Cins tavuklar da var.
Onlar da İran tavukları.
Mis mis İran tavukları da var. Abu. Evet, arabamın kumesine giriyor. Selamünaleyküm. Bereketli olsun. Hayırlı olsun.
Tekrardan hoş geldin.
Oo, hoş bulduk, hoş bulduk. Oh, mis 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 güzel şeyler var.
Etliğimiz burası.
Güzel etlikler var.
Ondan
Hindi var. Hacı ablama hindi almaya gelmişiz, evet. Oo, araba bunlar ne güzel. Bak. Kumese geldi. Abo, papazlar var burada, papazlar. Oo, maşallah maşallah, güzel cıvıl cıvıl. Vallahi güzel araba. Hayırlı uğurlu olsun. Abo arabam. Şöyle bir poz ver arabam. Oy oy oy. Arabamın büyük.
Herkese.
Arabam bıyıkları da şekil şekil. Oo, Şavul ustam hindi satıyor bugün. Pazara gelmiş. Oo, maşallah maşallah. Şişmiş, güzel hindiler var, güzel var. Biz tavuklar var, ördekler var, kazlar var. Evet arabam. Evet, şimdi tekrar birlikte olmak dileğiyle. Oo, ŞEFOLOQ ustam şu anda Hacı abla için hindi dartıyor. Kaç kilo geliyor?
Tam 7, 7,5 kilo.
Bak bak bak, Hacı abla için 7 kilo geldi.
Tut bir.
Şavo ustam. Abo, aynen aynen aynen. Abo ana var ya, Şavo ustam. Hacı abla için hindi darttı. Tam tamına 7 kilo geldi. Oo, 7 de 8 de var bu. Ağır yani.
8
İyi, iyi, iyi. Evet, akrabamın ördeklerine de bakıyoruz. Kazlara da bakacağız. Bu da kupişleri. Oo. Oo, kupişleridir. Oo, maşallah maşallah. Kazlar da bayağı yiğitmiş ya. Maşallah maşallah maşallah. Bayağı büyükmüş. Of of of, mis gibi kazlar, mis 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 mis. Kazlar da çok güzel akrabam. Kazlar da güzeldir akrabam, güzelmiş kazlar.
Erkek şeyde hindi ördekler bizde, bunlar ithal Amerikan bunlar.
Evet evet, onlar ithal.
Bunlar da 4'er kilo
Bize yerli Türk lazım, Türk.
Bak, bunlar yerli Türk kazı bak.
Evet, onlar kaç kilo geliyor?
Bunlar da 4 buluyor hemen hemen.
4 değil mi?
Evet.
Kazlar.
Kazlar.
Evet.
Çünkü benim bunlar gezen mal olduğundan et malı değil. Gezen mal köy malı olduğundan yani dördü pek fazla geçer olmaz. Yalnız 2 yaşından sonra hemen hemen 6-7 kilo gelirler bunlar.
Evet evet evet.
Kazlarımız da bunlar abi.
Evet, akrabamızdan hindiyle tavukları aldık.
Ben
Bize güzel güzel gesi vermiş.
Tertemiz.
Taze taze.
Ha, içini sadece içinde ben şeyini alıyorum.
Ondan sonra tertemiz yapmış. Poşet teslim mis gibi. Arabamızı alıp gideceğiz inşallah.
Evet. Allah güle güle ağız tadıyla indirmeyi nasip etsin.
Evet, evet, hindi, horoz, tavuk, kaz hepsi bir bütün aldık.
Gördün mü?
Gidiyoruz hayırlısıyla.
Yok Hacı abla bir tane teke mi alsak ne yapsak? Hacı abla teke de seviyor. Şefoq Usta bir tane teke al Hacı abla.
Bak, bak. Bak, bu da teke bak.
Abo şu güzelliklere bak.
Gelenlere bak.
Abo ne kadar güzelmiş, teke de alsak. Neyse onu artık Hacı ablama kurbanda alırız. Kurbanda iyi olur.
Heh, bak taşakları duruyor hala. Kırılmadılar.
He duruyor he.
Bak.
Kırmamışsın yani demek ki. Abo Hacı abla bir tane teke mi alsak?
Bu nereden baksan 25 kilo gelir şimdi.
Gelir gelir. Şimdi gelir. Bunu Hacı abla kurbanda gelip burada teke alırız inşallah. Abo. Bunlar hepsi erkek değil mi?
Hep erkek.
Ha, anladım.
7 tane var zaten.
Hayırlısı olsun Şefoq Ustam'la tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Çöktüğünü çektik. Tamam dayım. Seni bizim YouTube kanalında yayınlayacağız inşallah. Sen Şey, tamam.
İnşallah. İnşallah. Allah nasip etsin.
Görüşürüz. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Sen ev bellemiş oldun artık.
Tamam.
Buradan şimdi oradan çıkıştaki yeri görünce sürekli oradan girersin.
Tamam.
Yukarı dolanmaya
Bak senin rızan var. Seni YouTube kanalında bizim YouTube kanalında paylaşacağız.
Allah nasip etsin de abi.
Tamam.
Allah razı olsun.
Paylaşıyoruz.
Elinize kolunuza sağlık.
Sağ ol.
Teşekkür ettim.
Sağ ol, sağ ol.
Bütün